Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Milten. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl Dosyatc'ye yüklemeyi bahsedeceğim. Bir tane dosya yüklemeyi bahsedeceğim. Hemen buradan Dosyatc'ye geliyoruz. Böyle dosya.tc yazıyoruz. Ve buradan önümüze dosya seçeneği geliyor. Buna basıyoruz. Ve mesela hangisini, mesela diyelim bunu koyuyoruz. Yükleye basıyoruz. Yükleme iptal diyeceğim ben. Çünkü arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Nerede cursor collection? Cursor collection. Evet, burada. Bunu açıyoruz. Ve buna basıyoruz. Bir saniye. Olmuyor. Her neyse. Bir tane dosya seçiyorsunuz işte arkadaşlar. Mesela şunu seçelim. Buna basıyoruz. Yükleye basıyoruz. Ve yükleniyor arkadaşlar. Buradan bunu açıyoruz. Bekliyoruz. 8 saniye. Bu arada size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Her gün artık video gelecek. Ve bu kanalda bildiğiniz gibi şey yapmıştım. Oyun kanalı yapmıştım. Geri çeviriyorum. Rehber kanalı yapıyorum arkadaşlar. Buradan indire basıyoruz ve iniyor arkadaşlar. Hatta deneyelim. Haftalık ders programı Word belgesiyle bir açsın. Hadi. İşleniyor. Evet diyelim. Tamam diyelim. Oluyor gördüğünüz gibi. Düzenlemeyi etkinleştir diyelim. Böyle oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.